Evet, selam dostlar. Merhaba herkese. Şimdi bugün biraz geç geldim. Sanayide işlerim vardı. Sabah bir erken geldim. Köpekleri bu tarafa kapattım. Ondan sonra sanayide işlerim vardı. Çıktım. Şimdi açacağız. Susamışlardır zaten. Hem şey diyorlar işte kurdu diğerleriyle salamıyor mu falan. Onu da salıyoruz aslında ama Neron'a biraz çöküyor. Hem salayım, siz de görmüş olun. Gel. Gel kamera, gel gel. Evet. Rotu salmıyorum, rotu. Tamam tamam. Yapma. Şimdi kurt biraz manyaktır. Sus. Direkt olay çıkarmaya meyillidir. Geç. Hemen. Şey! Yapma. Anında olay. Yapma. Şşş. Nine. Efendi ol. Şşş. Geç buraya. Şimdi bu da benden gaza geliyor. Şşş. Nine. Nine. Bak bak gitti oraya soruyor. Şşş. Çekil. Şşş. Yapma. Gel. Gel. Şşş. Batman zaten saklanacak delik arıyor. Gel Nero. Şşş. Gel Nero. İki erkek, büyük erkek arkadaşlar. Hey! Çekil! Şşş. Yapma. Tehlikelidir her zaman. Çekil. Çık. Gel. Şimdi Batman'e saracak. Bak. Köpeğe göster, köpeği.
Şşt. Bu tam bir canavar zaten. Yapma oğlum. Yap. Kurdu zaten seven yok. Hiçbir köpek sevmiyor. Tam bir ortalık karıştırıcı. Herif mikser gibi. Bak. Yapma kızım. Yapma kızım. Açtık mı başında olmazsan anında birilerine girer. Gel kurt. Geç. Geç. Deli ya. Amma gürültü yaptınız ya. Gel, gel, gel. Amma gürültücüsünüz ya. Gel, gel. Suyunuzu doldurun. Gel. Sen köpekleri çek, ben su doldurayım. Gölgede çek, güneşte çekme. Bak böyle gölgede çek, güzel çıksın. Kurt tam bir baş belasıdır. Anında olay çıkarma potansiyeli yüksektir. Neron ondan çekiniyor. Ben içeride olunca benden gaza geliyor. Hemen gidecek, direkt saldıracak yani. Ah. Susadınız mı?
Heh. İç. Allah Allah, samuraya bak. Anam anam anam. Ya Lexa bir Allah aşkına git ya. Üstüme atlayıp duruyorsun yavru köpekler gibi. Kocaman köpeksin. Samuray samuray. Çık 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 çık. Heh, heh, heh. Heh, heh, heh. Allah ısırma. Lan oğlum fena ısırıyorsun lan. Lan fena ısırıyorsun lan. Ya bu var ya. Herif tam bir manyak. Heh. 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 Allah Allah. <laughs> Çeneye bak. Çat çat çat. Heh. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi biri işiyor. Hepsi geliyor. Yalıyor. Göster burayı. Bu ne biliyor musunuz bu? Bu köpeklerin aynı insanların WhatsApp haberleşmesi gibi. Bu da köpeklerin sidik sap. Buradan sidikten herkes milletin ne konumda olduğunu, nerede olduğunu, yerini, durumunu, pozisyonunu anlıyor. Sidik sap bu. Bir de bunun bok sapı var. Sen ne yapıyorsun kız? He? Oy. Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak. Allah benim güzel kızıma. Benim tatlı kızım bu. Ha, ha, tepesine çıktınız mırtıfın. Mırtıfın tepesine çıktınız mırtıfın. Mırtıfın tepesine. Hı? Allah Allah. Lan oğlum samuray sen harbi manyaksın ya. Bak. Ah! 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 Evet. He. Isırma, ısırma, ısırma. Çok ısırıyorsun. Az ısır oğlum. Allah belanı vermesin. Şş, Batman yapma lan. Rahatsız. Şş. Şş. Yapma.
Aferin. Aferin. Bunların her birini böyle günlük sevmek gerekiyor. Her birine dokunmak gerekiyor. Gel Diva. Dur kızım, dur, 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 dur. Tamam. Tamam. Bunları böyle günlük ellemedin mi? Gel. Bu da öküz gelecek buraya. Şşt, yapma lan. Kimseye sevdirmeyecek. Araya girecek. Babası da böyleydi bu ayının. Heh. Gel lan. Şşt, yapma oğlum. Uğraşma çocukla. Askom da ölmeyeydi, yaşasaydı. Şşt, yapma Neron. Ayı gibi adamsın ya. Kendi oğlunla mı uğraşıyorsun? Salak. Gel Lexa. Üstüme atlama yalnız. Herkes gibi normalce dur. Hayır. Şu köpeğin şu atlama oyunundan bir vazgeçir. Hayır. Hayır tamam. Yeter hadi sen git. Tamam git. Yeter seni sevdiğimiz. Samuray. Gel bakayım gel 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 gel. Küçük samuray. Küçük samuray. Küçük samuray. Ah, oğlum çok ısırıyor lan. Oğlum çok ısırıyor. O kim lan arkamdan? Ha? Norti. Sen mi geldin? Elime çelik eldiven giyeceğim ya. Baksana her gün ellerimin ağzına sıçıyorlar ya. Ha topalı düşürün. Yerde yiyin. Kürdü. Kürt pirzola yapın. <laughs> Ay. Yapma lan. Yapma Batman. Oğlum sana mı kaldı lan buralar? Ha? Buralar sana mı kaldı? Sen daha nesin lan? Sen daha küçücüksün. Ha? Ha. Şş, elleme Batman'i. Kurt tam bir manyak, mikser, ortalığı karıştırır. Daha şeyi de erkeklerle rotu da salamıyorum. O da sıkıntılı. Geçen Batman'e saldırdı. Onu da bayağı bir uğraşmamız lazım. Kurt tam bir kaos, panik. Ha şuna şuna. Bak Neron'a nasıl yalakalık yapıyor bak. Lan gel gel Batman gel. Şş. <laughs> Tipe bak. Öküz. Gel sen de. Bırak köpekleri. Bırak. Şuraları bir temizleyeyim ben. Sen köpekleri çeke dur. Ben poklar alayım.
Ufuk abi de bütün demirleri ortada bırakmış. Gel gel, orada bir şey yok. Gel gel, orada bir şey yok. Hadi gelin hadi. Hadi gelin hadi hadi hadi. Önce yavruların orayı temizleyeyim. Şimdi arkadaşlar özellikle böyle yavru köpeklerde dışkıyı kontrol etmek önemlidir. Çünkü gel hepiniz gelin. Herkes gelsin. İshal var mı yok mu dışkıda? Bunlar önemli. Görmek lazım dışkının formunu. Çok yumuşak formda olmaması lazım. Nerhan çekil oradan ya. Şşş, çık oradan ya. Bu küçükler de peşimden hiç ayrılmıyor. Anne ördekle yavruları gibi. Evet yürüyün. Şşş. Norton ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mansur gölgede kal. Orada ışık ikiye bölündüğü için iyi çık. Çekil bakayım. Çekil oğlum. Çekil. Ufaklık çekil. Şşş, yapma lan. Ayı. Benden önce gir. Ne yapacaksın? Sen mi temizleyeceksin burayı? He? Şimdi bu videodan sonra şey yapalım Mansur. Şunları tuğyla nasıl ısıttırıyoruz? Onu bir gösterelim.
Bu tarz büyük köpeklerinize yavruyken ısırıyor diye çok fazla kızmayın arkadaşlar. Çünkü bu köpeğin biraz da doğası ısıracak. Hani büyüdüğünde de bu köpeğin iş yapabilir özelliklerinden bir tanesi ısırması gerekiyor. Yaratılışı da böyle. O nedenle sabırlı olacaksınız. Böyle elleriniz melleriniz benim ellerim gibi. Her tarafınız çizik olur. Kısa pantolon giyerseniz bacaklarınız falan da çok çizilir. Yavrular mahveder adamı. Yapma oğlum. Yapma. Yapma. Şş, yapma. Nasıl? Hadi gir. Ne oldu? Herkes içeride mi kaldı kapı kapanınca? Şöyle ittirip açmak aklınıza gelmiyor mu acaba? Ha? Şöyle ittirip açamıyor musunuz acaba? Aferin, çok güzel. Çok güzel. Evet, taze bir bok gelmiş. Onu da alalım. Taze. Dumanı üstünde.
Bugün biraz geç kaldığım için gezinti alanlarını doldurmuşlar. Şimdi buranın üstü kapanınca beni al Mansur. Yarın kapatacağız üstünü eternitlerle. Üstü kapanınca içeride <laughs> bak bak biz temizliyoruz. Lexa sıçıyor bak. <laughs> Gördün mü? İş çıkardım, bana mesai çıkardım. Üstü kapanınca şu ağaçlardan gelen işte yapraklar mapraklar da içeride olmayacağı için temizlik kolay olacak. Şu köşeye klozet var bir tane. Şuraya klozeti koyacağım. Oraya da sifon takacağım. Bir de ekstra musluk takacağım oraya. Direkt buradan çamur pislik olmadığı için Allah kahretmesin. Dışkıları direkt içine atacağım, pokları. Temizlemek daha kolay olacak yani, böyle şey biriktirmemiş olacağız çuvalda dışkıları. Daha güzel olacak. Önceden vardı ama ortam kirli olunca oraya atamıyorsun klozetin içine. Hadi geçin bakayım, küçükler bir geçsin içeri. Hadi yavrucuklar bir geçsin içeri. Hadi gel gel gel. Gel gel gel. Heh. Gel gel gel. Hadi gel. Evet, harikasınız. Harikasınız çocuklar. Tamam, kolumu bırak. Kolumu bırak. Akıllı çocuklarsınız siz. Şuradan da bir şey yapabilsek, bir an önce ortayı bölsek rahatlayacağım yani. Iris. Allah çocuğum. <laughs> Tamam Lexa yapma ya. Bu acayip acayip şımarık. Tamam kızım, tamam tamam tamam. Yalaklanma, tamam tamam. Yapma. Sanki bir tek sen varsın. 50 tane köpek var. Gelip gelip tepemize çıkıyor. Oy. Aferin. Aferin. Isırma lan. Isırma lan. Isırma lan. Heh. Yapma. Yapma. Gıdıklanıyor. Tamam. Şş, üstüme ayağını koyma. Nine. Şş. Adamın dibi bu işte. Adamın dibi bu. Oğlum benim. Bunu çok seviyorum ya. Bu bambaşka. Adamın dibi bu.
Ufaklıkların da gazını aldık. Şu sularını da oraya koyalım. Zaten deviriyorlar. Fazla sürmüyor bunu devirmeleri. Çok gürültücüsünüz siz. Çok gürültücüsünüz. İşiniz gücünüz gürültü. Başka işiniz yok. Sadece yiyip içip sıçıyorsunuz. Geç. Geç geç geç. Heh. Lan hiç su görmedin mi oğlum sen? Heh? Hiç su görmedin mi? Hı. Tamam. Hop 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 hop. Çıkmak yok. Çıkmak yok. Çıkmak yok. Ha. Bir de kızıyor. Seni sevmedik bugün. Ha? Seni bugün sevemedik. Ha, mırtıf seninle uğraşsın. Sen gelme. Sen gelme, sen bokunu çıkarıyorsun. Neron! Neron! Yapma. Yapma. Gel seni kapatayım ben. Gel toru şeyi sarayım. Koldu sarayım. Tor nereden geldi aklıma ya? Yerine. Gel buraya. Gel Diva. Ya biriniz de hepiniz girmeyin ya. Sen gir içeri. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ha? Tonum. Sen gir lan. Batman'e girer o. Şimdi köpek çok olunca hepsini dikkatli salmanız lazım. Dikkatli bırakmak lazım. Erkek köpekler tehlike. Colt. Benim koca kafam benim. Koca kafam benim. Bak bak bak. Gel lan buraya. Gel gel. Gel seni buraya alayım gel. Geç. Okuz. Gel Mansur. Geç sen de. Geç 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 güzelce. Hey çekilin bakayım. Çekil. Ha, evet. Mansur da daha anca anca girmeye başladı köpeklerin yanına. Gel bakayım. Gel. Gel gel gel. Paşam benim. Anam gel lan buraya. Gel buraya. İşi gücü top. Top delisi misin oğlum sen? Ha? Ha, top deli misin? Şöyle poz ver. Allah adamın dibi. Nerede bunun kemiği Mansur? Kemiği ne yaptı bu? Ha? Ha, sen kemiği mi istiyorsun? Kemiğini mi istiyorsun sen? Burada mı? Ha? Otur. Kemiği mi istiyorsun?
Attım attım. Yürü. Mal. Attım mı? Şşt. Bak bak burada bak. Heh. Aferin sana. Evet arkadaşlar, konusuz, boş, alakasız videomuzun sonuna geldik. Sonuna kadar izlediyseniz bari bir beğeni atın. Yarın yeni videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sonlandır. Bitir.
Geri tuş değil mi?
He. Daha bitiremedin mi?